Çanakkale Boğazı, İstanbul ve Karadeniz'in anahtarıydı. İtilaf Devletleri burayı ele geçirerek Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak ve Rusya'ya yardım ulaştırmak istiyordu. İngiltere ve Fransa, güçlü donanmalarıyla Osmanlı'nın kısa sürede teslim olacağını sandı ve yüzlerce gemi Çanakkale önlerine yığıldı. 18 Mart 1915'te Osmanlı tabyaları ve Nusret'in döşediği mayınlar, Bouvet ve gibi gemileri batırdı. İtilaf donanması ağır kayıplar verdi. Ardından 25 Nisan'da kara muharebeleri başladı. Arıburnu ve Anafartalar'da Mehmetçik, Anzaklara karşı göğüs göğüse direndi. Atatürk'ün "Ben taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum" sözleri bu direnişin sembolü oldu. Aylar süren çarpışmalar sonunda İtilaf kuvvetleri 9 Ocak 1916'da geri çekilmek zorunda kaldı ve Osmanlı büyük bir zafer kazandı. Çanakkale Zaferi, savaşın seyrini değiştirdi. Türk milletinin direniş ruhu tarihe geçti ve Atatürk'ün yıldızı parladı.